BB Dublaj.
Lan.
BB Dublaj sezon 2 gerçek.
Seni aptal. <laughs> Vay am.
Evet hanımlar ve beyler, doğru duydunuz. Ben Deniz İnanç ve BB Dublaj'ın ikinci sezonu başlıyor. Evet, aslında 3 aydır kanalı terk etmemizin sebebi YKS'ye çalışıyor olmamız. Maalesef ki bu sene sınavımız var ama olsun. Yani şöyle bir karar aldık ki bundan sonra her bir haftada ya da 2 haftada bir eski düzen gibi yani aynı içerik atmaya devam edeceğiz. Bizi özlediyseniz umarım hazırsınızdır çünkü BB Dublaj 2. sezon karar vermemiş olsak da yarın başlayabilir. Yarın başlamasa bile haftaya kesin olarak başlıyoruz. Görüşmek üzere.